Gazeteci Barış Yarkadaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla Sözcü Gazetesi arasında yaşananlarla ilgili C N N Türk'e konuştu. Yarkadaş, İmamoğlu'nun yapılan haberlerden rahatsızlık duyması üzerine seksen üç yaşındaki kadının evine zabıta gönderdiğini iddia etti. Fakat o iddialara İmamoğlu'ndan da yanıt gecikmedi.
Sayın Burak Akbay'ın annesinin Sarıyer'deki evine yirmi bir zabıta gidiyor. seksenli yaşlarda bir hanımefendi kalabalık bir zabıta heyetini görünce şaşırıyor. Niye geldiniz? Hayırdır, bir yanlışlık mı var diye soruyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden gelen personel hanımefendinin evi hakkında ihbar olduğunu, inceleme yapacaklarını söylüyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile Sözcü Gazetesi arasındaki polemiğe değindi, hedefinde İmamoğlu vardı.
Sözcü gazetesi uzun bir süredir Etiler Polis Okulu arazisine yapılan inşaatla ilgili çeşitli iddiaları gündeme getiriyor ve bu noktada da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni eleştiriyor. Belli ki gazetede yapılan bu haberlerden dolayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nda ve kurmaylarında bir rahatsızlık oluşmuş.
Gazeteci Barış Yarkadaş, C N N Türk'te İmamoğlu'na yönelik iddiaları hakkında konuştu. Sözcü Gazetesi'nin sahibi Burak Akbay'ın annesinin İstanbul Sarıyer'deki evine giden zabıtanın imar ihbarı olduğunu söylediğini ifade etti. Bunun üzerine Akbay'ın İmamoğlu'nu aradığını iddia etti.
Fakat Ekrem Bey telefonunu açmıyor. dört beş saat boyunca Ekrem İmamoğlu'na ulaşamıyorlar. Kemal Bey'e durumu aktarıyorlar. Kemal Bey, ben durumu inceleteceğim, bir anlam veremedim buna diyor. Kemal Bey durumu incelettikten bir hafta sonra gazeteye geldi ve bir anlamda aslında gazete yöneticilerinin gönlünü aldı.
İmamoğlu ise Halk T V'de iddialara cevap verdi. Zabıtanın eve gittiğinden haberinin olmadığını söyledi. Zabıta neden gitti sorusunu yanıtladı.
Rutin kontrol. Yani sordum niye şey, rutin kontrol, oraya giderken oraya da gittik. Niye bu kadar kalabalık gittin? Her yere biz kalabalık gidiyoruz dedi.